Arkadaşlar, gördüğünüz üzere biz yalnız da olsak keyfimize bakmayı biliriz. Hadi bakalım, korona erkekse gelsin. Encir Aydın'dan gelir. Antep'ten gelir. Bu nereden geldiğini bilmiyorum ama çok besleyici bir şey. Çiğdem günde bir avuç tüketmeniz gerekir. Aslında çiğ tüketmelisiniz. E, fındık ve badem kesinlikle çiğ tüketilmeli. Ama benim spalar işte bu maalesef bunun çiğ olmuyor. Kabak çekirdeği de çiğ tüketilmeli. Ama ceviz her zaman çiğ tüketilir ve asla kendim kırarım. Ve hurma. Hadi bakalım gelsin korona. Gelsin. Erkekse gelsin. Hadi ye inciri. Bir de sabahleyin zencefil ve zerdeçal karışımı ve azıcık da karabiberle e, Çavdar köyünden aldığınız bal olursa gerçek bal. Çünkü insanlar sahtekar artık. İnsanlar senin sağlığını değil kendi ceplerini düşünür oldular. Dolayısıyla maalesef e, marketlerden ben almam. Neyim varsa Söke'ye giderim. Tereyağına varana kadar ama bugün işte benim bir oğlum var. Hmm, Kars tereyağı abla dedi. Aldım, inşallah güzeldir. E, dolayısıyla yani genelde tereyağımı, zeytinyağımı, incirime varana kadar yani etimi, sucuğumu Adalı'dan alırım. Ama burada da eğer etim bittiyse Gürmar'a giderim. Ha, greyfurtumu soymayı bile unutmuşum yani. Kendime hazırlık yaptım. Şimdi isterse spalarda gelecekler, yiyecekler. Ama bu benim. <laughs> İsteyen onları da aldım yani. Dolayısıyla arkadaşlar sağlıklı beslenen insanlara hiçbir hastalık gelmez. Bir de enerji çok önemli. Coşku hayatınızda çok önemli. Ee, yani e, şeye demişler, Azrail'e demişler ki işte gene bir salgın varmış. Kaç kişi öldüreceksin? İşte demiş elli bin kişi öldüreceğim. Ama dönüşte tekrar rast gel. Yahu sen elli bin kişi demiştin. Ama altmış bin kişi öldü demiş. He demiş. Onlar da korkudan öldü. Yani insanları korkudan öldürecekler. Belki de böyle bir virüs yok da bizi bağımlı hale getirmek için bu virüs ne bileyim nasıl yayılıyorsa, nasıl bir reklamsa bu. Bilemiyorum arkadaşlar. Yani gene de tedbiri elden bırakmamak gerekiyor. Sağlıklı beslenmek gerekiyor. Zencefil, zerdeçal. Yani küçük bir kasede yapıyorum. Hemen hemen bu gibi değil, benim küçük saklama kaplarım var. Onlar da yapıyorum. Her dolaba kaldırırım. Herkes yer. Ertesi gün yani birer tatlı kaşığı kadar aç karnına veriyorum. Çocuklar işe giderken kahvaltı da yapmadan gidiyorlar. Sokağımıza bakın. Aa, saat iki ve gezenler var. <laughs> İşte delikanlılık böyle bir şey. Yani ıssız. Akşam bugün bir Mayıs biliyorsunuz güzel insanlar. bir Mayıs'ı kutlayacağız. bir Mayıs'ı kutlayacağız hayırlısıyla.
Ezilmişlere gelsin. Yani benim ezilmiş garibim. Ee, hayat çok zor. Hayat çok zor. Biz oyuncuyuz ve iki aydır oyun yapmıyoruz. Yani yavrularım çalışmamış olsaydı ki kimisi on beş gün, yani neredeyse bir buçuk ay çalışan var. Dedim ki bugün bir Mayıs'ı asıl sen kutlayacaksın evladım. Çünkü senin maillerin durmuyor. Cumartesi pazar bile çalışan bir yavrum var benim evde. Yani diğer çocuklarım daha rahat çalışıyor. Mesela oğlum bir gün gidiyor bir gün gelmiyor ama tam maaşını. Helal olsun o işverene. Helal olsun o işverene. Allah razı olsun o işverenden. Ufak kızım bankada ikinci müdür. O öğleden sonraları gidiyor. En, en azından eve iş getirmiyor. Tabii onlar da çok yoğunlar ama en azından daha düzgün. Ee, özel sektörde kızım, büyük kızım. Evden çalışıyor ama sofrayı koyuyorum, anne acıktım diyor. Sofrayı koyuyorum, sofraya oturamıyor maillerden arkadaşlar. Bugün onun bayramı. Bayram ne zaman biliyor musun aslında? Haklar alındığı zaman bayramdır. Aslında bayram değil. Bu direnmedir yani. Hoşça kalın. Dostça kalın. Kendimi ev halimle çekmek bile istemiyorum. Çünkü kendime... Şimdi niye bunu gösterdim aslında yani. Ama ama ben ben açları bilen ve koronavirüsü var diyoruz. Bir araba benzinsiz çalışmazsa vücut da vitamin ve mineralsiz çalışmaz. Orucu erteleyebilirsin ama sağlığını erteleyemezsin. Öldün mü gittin. Ha, ne yapıyorlar? Sinek ölmüş gibi. Bugün seksen kişi, yarın doksan kişi. Ama şu pilavcı amcam, limoncu amcam ne yaptı? Oradan gelme, buradan gitme. Fakat ah hemşerim veyahut da vatandaş, sen aç mısın, tok musun diye soran yok arkadaşlar. Neyse, yaradanım ben tokum ama ben tokum. Hamdolsun yaradanıma beni aç bırakmaz. Ben batık bir tekstilciyim. Yaradanım güzel insansan sen hiçbir zaman darda koymaz. Yolumu oyunculukta açtı. Sen tozların içinden yeter kızım kurtul dedi. Borsada battım ya. Borsada battım.
Anne kime anlatıyorsun?
Sana anlatıyorum. Sana anlatıyorum. Şu an bir program yapıyorum. Dolayısıyla bak bütün söyleyeceğim her şey gitti yani. Benim hayatta işte bu tür e, sinekler var. Yani bu, bu vızıladı gitti yani. Hayatımızda çok da iyi oldu. Sinek vızıladı gitti yani. Benim geren yani. Ben şu an öyle bir konsantre olmuşum. Şu an benim konsantre, yani motivasyonumu bozdu. Dolayısıyla kimsenin motivasyonunuzu bozmasına izin vermeyin. Coşkuyla bakın hayata. Hayat size her daim gülecektir. Ve kendi ayaklarınızın üzerinde durmaya çalışın. Kimseye güvenmeyin, babanıza bile.
Evladınıza bile güvenmeyin. Hiçbirisine güvenmem. Kendim çalışırım. Kendim yerim. Ha şu ara oyuncuyuz. Onlara muhtacız. <laughs> O kadar. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.